Vites kutusundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed iki bin on beşin on birinci bölümdeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Magnus Walker'ın yirmi kilometrelik yarışı vardı. Onu da arabasıyla geçmemiz gerekiyordu. Onu yaptım. Şimdi Magnus beni aradı. Dedi iyi yapmışsın. Güzel oldu. Hadi bunu kutlayalım. Longhorn'a gel dedi. İşte şimdi Longhorn'a gidiyoruz.
I told you Duke could drive, right?
About that, pretty unbelievable.
Oh, here he is, man. What's up?
Hey, reminds me of my younger self.
Yeah, but I bet your younger self didn't have that sweet a ride.
You got that right for sure. Always go with your gut feeling, though.
Amen to that, brother.
Hey, Spike. Travis speaks highly of you.
<laughs> Thank you, man. That that really means a lot.
You deserve it.
Come on, let's bring it in.
Bring it in! To the rest! Welcome to the rest of your life. Rock on.
Çok teşekkür ederim. Bu arada Magnus Walker'la da tanışmış olduk. Orada gördüğünüz Spike da çok mutlu oldu. Araba da bizim oldu. Kare kare şimdi. O zaman speed görevleri bitti öyleyse. Şimdi de bakalım ne oluyormuş. Bu araba altımızdayken daha neler yapabiliriz? Sprint race. Şimdi sprint race yapalım.
Time to roll.
Efsaneye geçebilecek misiniz? Oho Emi kardeşim hızlandırmışsın arabanı. Ya ya ya. Eski toprak hakkını veriyor gerçekten. Gerçekten sürmesi keyifli bir araba. Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Need for Speed iki bin on beş serisini bitirdikten sonra Twitch yayınlarına başlayacağım. Most Wanted, Carbon, Undercover Challenge serilerini ilk önce başta bitirmek üzere diğer oyunlarda böyle çeşitli şekilde yayınlar yapmayı düşünüyorum Twitch'te. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de gördüğünüz ki Outlaw görevleri de var. Onları sonraya saklıyorum çünkü onlar biraz uzun sürüyor. Yani yarış yapmaktan biraz daha uzun ve sıkıcı. Polislerle kapışıyoruz çünkü. Onu sonra saklıyorum. Amy sen de var mısın ya? Amy ol-, olmazsa olmaz ya. Sensiz olmuyor. Heh.
Ha, drift yapıyorduk değil mi? Porsche'den geçince unutuyorsun. Oo, polisimiz eksik olmaz. Polis niye beni şey görmedi? Hah, gördü. Oğlum ben geçen bölümde manyaktım, ne oluyor? Amy dur lan. Ha, sağ ol. Yol verdi, gördünüz mü? İşte adam ya. Yani işte, yani adam gibi kullanan. on saniye. Heh, yetiştik tamam. Önüme kırdı. Robyn bir M iki bu konuda çok sinirimi bozuyor. Oho. Devlet malına biz zarar veriyoruz sanki. Angels can catch devils.
This is it.
Melekler şeytanları yakalayabilir.
Kick this thing off.
Biz bu durumda hangisi oluyoruz? Devil oluyoruz. yüz elli bin. Uhu. İşte aradığım şey, ne oluyor lan? Araba spawnlandı önümde.
Cool. I'll see you two over there.
So, dude, come to the garage.
Amy bizi garaja çağırdı. Bir mesele varmış. Robyn. Oo, skor almayacağız şimdi ya. Abi basmayın o kadar ya. Ya kardeşim A J ne yapıyorsun ya? Şu anda Risky Devil da bizi Robin'in garajına çağırıyor. Bu sefer Gymkhana'ya gidelim. O da büyük ihtimal bizi çağıracak. Ne bileyim. Oo, üç yüz altmış bir bin yapmışım zamanında. Birinci sıradayım. Bakalım şimdi ne olacak?
Okay, light 'em up.
Ken Block sesi. Ken Block reis. Yanlıyoruz be Ken abiyle. Hayalimizi oyunlarda gerçekleştiriyoruz.
Was drooling over Magnus' latest post. Ladies and gents,
Hey, Travis. Now that I have everyone, big party, my place. It's gonna be off the hook.
I guess I could use a few hours off.
Uh, I'm not sure. I'm not asking Amy, I'm telling.
Oh, you heard her.
Hı.
<clears throat> We better all get over.
Skoru geçtik de bakalım yolu geçebilecek miyiz? Abicim orası kırılabilir değil mi? Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Ken Block da bizi garajına çağırıyor. Şeyin, Manu'nun garajına. Yavaş kardeşim. Ama biz şimdi Amy'nin yanına gidelim.
No, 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 no. You can't tell me you have some giant secret and then just leave, man.
Sorry, baby. This information's currency, and you're not willing to pay up.
Okay, fine, fine. I will remap your E C U, okay?
Mm.
Just tell me, man, okay?
<laughs> Whoa. Buddy of mine was maxing at the diner. He saw Travis and Nakai-san.
Okay, Spike, if you're lying to me, I swear, and I, I really mean this.
Hey.
Nakai-san, koe desu.
よろしくね。君たちが噂のマスタービルダーの二人組だね。よろしく。
Yo, I'm uh, Spike. What's up?
どうも。彼が怒ってたやつだね。
<laughs> Yeah, what'd he say about me, huh?
Shut up, Spike.
それぞれの表現は僕らを一緒にさせるからね。でも車は同じものはないし、一台一台それぞれ違うんだよ。
Let me explain. Uh, self-expression is what brings us together. No two cars are the same. Each build is different.
車の改造は自己表現だ。
Let me show you around.
Nakai-san'la da tanıştık arkadaşlar. O da bizim arabalarımızı gördü falan. Manyak şeyler meydana geliyor. Robyn bizi çağırdı, parti yapıyormuş. Özel arabamızla geldik.
O herkes burada. Travis.
Yo, what's up, man?
Risky Devil ekibi. Eyvallah.
Cheers.
Cheers.
Oh, welcome to the party.
Bizimkiler.
Aced it.
Yeah, bro, you're killing it. Honorary double, straight up.
Putting the Ventura crew on the map, bro.
All right, I'm gonna post this. Hashtag risky devil, hashtag best night ever.
Best until next time.
Yeah, until next time.
Next time, yeah.
Should we go inside?
Yeah.
Come on.
Travis bir şeyler karıştırıyor. Gözümüzden kaçmadı. Şimdi Manu'nun partisine gidiyoruz galiba. Onun da bir partisi var. İdi. PARTİDEN partiye koşuyoruz. Oo! Oo, R otuz iki. Geçen bölüm bahsettiğim.
Congratulations, that was awesome. All right, we'll work out some time.
All right.
All right.
Ken, you gotta check out this Risky Devil footage.
Oh, you know those guys?
Yo, you hear that? Ken wants me scouting lokes for him. I'm a hoonigan.
No.
Yeah. So how does it feel? You guys were hooning with the best of them.
Couldn't have done it without this dude.
You couldn't have done it without us, right?
Yeah.
Oh, I gotta bounce. The fame and fortune.
Travis gene tüydü.
The fame and fortune.
Yeah.
Yeah.
Eyvallah. PARTİDEN partiye koşuyoruz. Abi ekran gitti geldi, inşallah bir şey kaçırmadık. Evet, şimdi ne kaldı? Amy'nin bir görevi var. Bitti target Amy and Nakai-san. Acaba ne target? Drift mi? Time trial. Peki bu güzel, bu güzel time trial'ı neyle yapalım dersiniz? Evet. Bu güzel şerefli yarışı F kırk'la yapalım. Nakai-san ve Amy. Hadi bakalım. Manuel vites yirmi kilometre. dört da-, dört dakika ha.
Amy. Bak çirkeflik yaparım. Cehennemi boylar sen. Oo, bayağı hızlı çarpmamamız lazım. Rezil olmamamız lazım. Hayır. Hayır. Heh, tamam. Hayır, hayır, hayır. Tamam geçin. Benim işim önemli kardeşim. Amy bırak. Na- Oğlum hadi aa, olmaz ki. İşte hız rekorunu burada kırmıştık. Yani maksimum hıza burada gelmiştik. Vay be. Gözümde canlanır koskoca mazi. Nitro niye dolmuyor lan? Ya abicim. Üf. Bilerek mi yapıyorsun kardeşim? altı saniye, beş saniye kaldı. Abicim yolu göremiyorum. Checkpoint'e atladım. Ne oluyor? Ee, şimdi sadece Pursuit görevleri kaldı o zaman. Run the time trial cops. Aa evet buradaymış. Stanley Shakedown Easy. F kırkla polislerden kaçacağız. Herhalde en kolay şey olsa gerek. Oo, hemen üç şeye geçti. üçüncü hız seviyesinde başladı. Arkadaşlar Amy'nin de partisi var. Bundan sonra Amy'nin yanına gidiyoruz. Şimdi garaja gidelim. Bakalım nasıl bir parti bizi bekliyor. Oo, bu arabalara bak be. Partiyi ben süslüyorum.
Hey! Hey, man. Amy's in her element. She really appreciates what you've done here. We all do. Come on. Hey, look who I found.
Hey! Hey, man.
Ha.
Hey, I want to tell you something. Yo, you are part of the family now. Mi casa, su casa.
Oo, eyvallah. Monster olmazsa olmaz.
君たちが 次の世代だね。
He says, we are the next generation, man.
Yeah!
Yeah!
乾杯。
Ama beni gösterdi orada. Neyse şerefe. Evet. Outlaw'dan mesaj geldi. Galiba bütün ikonların görevi bitti Outlaw dışında. Çünkü herkesle parti yaptık. F kırk'la devam edelim. iki kilometre yirmi bin yapacağız. İyi, bitti. Zaten burada amaç polislerle kapışmak da. Bizim arkadaşlar bu yapılan yasa dışı işleri şey yapmış. Şüphelenmiş yani. Konuyu konuşmak için beni çağırdılar. Gidelim. Ve Travis dedi ki, kardeş benim işim var gelemem dedi. Olaylar sürekli bir Travis'in kaytarması, partiden erken çıkması falan bir sıkıntılar dönüyor.
Probably just a math teacher who told his wife he had a fantasy football draft.
Uh, that's not what I heard. Travis says it's some Russian kid with a lot of money and a little brain.
Oh, uh, friend of yours?
Ha, ha, ha. That's just all rumors, man.
Mm.
Everybody's in the dark, especially Travis.
Well, whoever he is, or she, sooner they get busted, the better.
Or she.
Why do you care?
Because it's got people tripping.
And people don't spend money when they're nervous, man.
Mm-hmm.
Yeah.
Coffee to go. Hey. Of course I didn't forget. Yes, I will make surely gluten free.
Oh, there's your math teacher, Ames. Cold-hearted killer.
Okay.
Man, would you look at us? When did our balls drop off?
For real.
Man, you never had balls.
Oh, really? What you busting all this time, man? Huh? Yo ass. God, man.
Muhabbet dönüyor. Bakalım bunun rengi ne zaman belli olacak arkadaşlar. Görev listemiz bomboş. Bu gizemi bir sonraki bölüme bırakalım. Arkadaşlar o zaman bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.